Bundan sadece 8 ay öncesine kadar girişimcilik üzerine çalışmalar yaptığım dönemde hafızamıza öğrenmeyi öğreterek herhangi bir bilgiyi, yabancı kelimeleri tek seferde hızlı, kolay ve kalıcı olarak akılda tutmanın mümkün olduğunu Bu konularda sıkıntı yaşayan birisi olarak doğrudan ilgimi çekti ve öğrenmeye, araştırmaya karar verdim. Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinde kullanılan en etkili öğrenme tekniklerini bir araya getirmek için çalışmalar yaptım. Birkaç ay içerisinde aldığım sonuçlar inanılmazdı. Neydi o sonuçlar? Öncelikle Türkiye'mizin, ülkemizin yaşadığı büyük bir problem. 15 senede, 20 senede artı bir dil öğrenemediğimiz bir eğitim sistemimiz var. Ben sadece 24 saat toplam süren bir sürede 2000 tane İngilizce kelimeyi hafızama kodladım ve büyük problemler yaşadığım yabancı dil öğrenimini büyük oranda bu şekilde aştım. 10 saat gibi bir sürede gözü kapalı 10 parmak klavye kullanmayı öğrendim ve kitap okuma hızımı yaklaşık birkaç saat içerisinde 4-5 kat arttırdım. Herhangi bir yabancı kelimeyi, herhangi bir bilgiyi aklımda tutmak, hafızamda tutmak istediğim sürece de böyle bir komut vermem şu anda yeterli oluyor. Yoksa herhangi bir yabancı kelime öğrenmek istediğiniz sürece 10 ile 20 defa arasında tekrar etmek zorunda kalmaya devam edeceksiniz. Ve herhangi bir konuyu 2-3 ayda öğrenebilecekken 2-3 sene gibi uzun zaman ve para kayıpları yaşamaya ne yazık ki devam edeceksiniz. Yani boşa harcadığınız zamanınız ve paranız çöpe gidecek. Bu sonuçlar hayatıma getirdiği artıları hepimizin ihtiyacı olduğunu bildiğim için YouTube üzerinden ücretsiz olarak paylaşmaya karar verdim. Bu konular, bu eğitimler sadece giriş ve başlangıç. Uzun, sıkıcı, yorucu çalışmalar yapmadan kendinize bu değerleri katmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar unutmayın, öğrenmek ömür boyudur. Geç kalmayın, etkili öğrenin. Ben Mehmet Reşit Yılmaz. Eğitimlerde, derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.